Sayın seyirciler, şu anda Tavas Dedeli Camisi'ndeyiz. Tavas Dedeli Camisi'nde yaz Kur'an kursları devam ediyor. Öğrencilerimiz Kur'an öğrenmeye geldi. Şöyle bir geziyoruz, bir gösteriyoruz öğrencilerimize. Öğrencilerimizden bir bilgi alacağız. Evet, selamünaleyküm öğrenci arkadaşımız.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Buraya Kur'an öğrenmeye geldiniz galiba. Bir fikirlerinizi alayım.
Evet. Burası güzel bir yer. Kur'an öğrenmek için ve sureler, bunları öğrenmek için güzel bir yer. Burada gerekli bilgileri zaten biz alıyoruz hocamızdan.
Evet.
Yusuf hocamızdan.
Memnunsunuz.
Memnunuz yani. Evet.
Ben de teşekkür ederim. Evet, sen konuşmayacak mısın? Hadi bakalım. Sen konuşma. Hadi bakalım şöyle bir dolaşalım öğrenci arkadaşlarımıza. Seni bir tanıyalım.
Adım Şeyma Nur, soyadım Kuru. Buraya Kur'an öğrenmek için geldim. Kur'an'a geçtim. Şimdi ilerliyorum. Dualarımı da bitirdim. Şu an son dualarımdayım.
Teşekkür ederim. Evet. Değerli hocamızın da bir görüşünü alalım. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Sizin de bir bu yaz Kur'an kursu hakkında bilgilerinizi alalım.
Bizim tabii okulların kapanmasıyla bu kursların başlaması bizler adına ve evlatlarımız adına, hem kızlarımız hem erkeklerimiz adına birer fırsat. Tabii bu fırsatı iyi değerlendirip iyi işlemek gerekiyor. O vesileyle biz gençlerimizde önce dualar ile başlangıç yapıp İslam'ın esasları, İslam'ın şartları, imanın şartları, efendime söyleyeyim 32 farz olarak bildiğimiz dinin temel esaslarını bu gençlerimize vermek için, efendim Kur'an-ı Kerim eğitimini vermek için elimizden gelen mücadeleyi sarf ediyoruz ve başladığımız süreçten bugüne kızlarımızdan yaklaşık 4-5 tanesi Kur'an'a geçmiş durumda. Erkeklerimizden de 1-2 tane var. O vesile ile tabii gayret edilirse, gençler gayret ederse daha iyi netice alacağız inşallah. Rabbim gençlerimize muvaffakiyetler nasip etsin. Ben bu anlamda Türk Kızılay'ına bugün yaz kursu etkinliklerinde bu gençlerimize teşvik amacıyla yapılan hayırdan dolayı da çok çok teşekkür ediyorum. Bu tür etkinliklerin devam etmesinin çok güzel olacağını düşünüyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. Elinize ilginize sağlık. Evet. Teşekkür ederiz.